Dostlarım, bugün karşınızda Xiaomi'nin yeni piyasaya sürmüş olduğu üst seviye telefonlarından Mi Note on ile karşınızdayım. Bugün telefona bakacağız. Bize sunmuş oldukları neler, neleri var, neleri yok, bunları konuşacağız. Ki telefonun en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Üzerinde yüz sekiz megapiksellik bir kamerayla gelmesi. Şimdi kutumuza baktığımız zaman dostlarım ön tarafta Mi logosunu görebiliyoruz. Burada Note on yazısını görebiliyoruz. Kenarlara baktığımız zamansa kenarlarda da Note on yazılarını burada görmek mümkün. Alt tarafa geldiğimiz zamansa burada Mi Note on Aurora Green olarak buraya güzelce telefon işlenmiş. Ben Xiaomi'de bulunan özellikle arka taraftaki renklere bayılıyorum. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama ile geldiğini buraya güzel bir şekilde işlemişler. İşte elimizdeki bu telefon altı gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile geliyor. Ama unutma, kanalımızın bir konsepti var. Bu ürüne kendi puanını verebilirsin. Yukarıdan bir anket çıkacak. Bu anketten bu ürüne kendi puanını vermeyi unutma. Ve senden de güzel bir like bekliyorum. Videoya buradan bir yerden like atabilirsin ve kanalıma da abone olmayı unutma. İşte bu be. Karşımıza Xiaomi Mi Note on. Ufak bir tane kutum var. Hemen hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Sim çıkartma iğnem var. Kenara aldım ve içerisinden bir tane kılıf geliyor. Bu güzel bir şey. Yani bu cihazlarda, bu tür ürünlerde ben kılıf çıkmasına bayılıyorum. Çünkü cihaz yeni olduğu için piyasada yaygın bir şekilde kılıfı bulunmuyor. Her cihaz böyle oluyor genelde. Onun için burada hazır bir şekilde içerisinden kılıf çıkması çok büyük bir avantaj. Onun için burada şeffaf, oldukça da aslında böyle dayanıklı duran bir kılıf olduğunu söyleyebilirim. Hatta buna bir düşürme testi yaparız kılıfta. Merak etmeyin, onu da yaparız birazdan. Burada bir tane U S B Type-C kablom var. Uzunluğa bakacak olursak da bir buçuk metre yok. bir metrelik bir kablomuz var dostlarım. Adaptörüme baktığım zamansa burada maksimum olarak on volt üç amper verebiliyor. Yani cihaz otuz wattlık bir üretim sağlayabiliyor. Telefonumuzun da otuz wattlık bir hızlı şarj desteğinin bulunması çok çok güzel bir şey. Burada büyük bir adaptörümüz var ve otuz wattta hızlı şarj desteğini sağlaması çok güzel bir şey. Başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ve geldik işin en zevkli tarafına. Şimdi kalınlığımıza baktığımız zaman burada dokuz nokta yedi milimetrelik bir kalınlığımız var. Kalınlık anlamında cihazın bir tık kalın olduğunu söyleyebilirim. Birazcık daha ince olabilirmiş ama yanların kavisli olmasıyla telefonun o kalınlık anlamında çok kendini belli etmiyor. Ve ağırlığa geldiğimiz zamansa burada iki yüz sekiz gramlık bir ağırlığımız var. Yani telefon çok ince bir telefon değil. Ağırlık anlamında da aslında muadil rakiplerine oranla aynı seviyede olduğunu söyleyebilirim. Yani burada ağam şahım bir fark yok. Ağırlık anlamında bu tür cihazlar evet bir tık ağır ve bir tık da kalın olabiliyor ama incelik anlamında ben burada birazcık daha ince bir telefon beklerdim ama kavisli olmasıyla ekranın ve arka tarafında kavisli olmasıyla cihaz bu kalınlığını belli etmiyor. Yani bir kullanıcı deneyimi olarak bunu söyleyebilirim. Güzel bir konuysa ön tarafta bulunan kaplamamız Gorilla Glass beş ve arka tarafta da yine kapağımızın bulunduğu bu kısımda Gorilla Glass beş bir kaplamayla cihaz geliyor. Ve arka tarafta sol üstte baktığımız zaman burada tam beş tane kamerayı görebiliyoruz ki beş kamera çok fazla. Xiaomi sen ne yapıyorsun ya? Bir tanesi yüz sekiz megapiksellik bir nokta otuz üçlük bir sensörle geliyor. Çok büyük bir sensör. Ve yine bu kamera lazer otofokus ve optik görüntü sabitleme teknolojisi de karşımıza geliyor. Gayet güzel bir şey. Ve yine bu kameramızın da f bir nokta yedi diyaframına sahip olduğunu da eklemek istiyorum. Burada yüz sekiz megapiksellik kameramız gerçekten baya baya beslenmiş. Güzel olmuş. Bir diğer kameramız on iki megapiksellik iki x'lik optik zoom yapmamıza imkan tanıyan f iki nokta sıfır diyaframı ile karşımıza gelen dual piksel otofokus destekli kameramız dostlarım. Bir diğer kameramıza geldiğimiz zamansa bu da beş x'lik optik zoom yapmamıza imkan tanıyan ki bu telefon beş x optik zoom teknolojisiyle geliyor ki oldukça güzel bir şey. Ben optik zoom teknolojilerini çok seviyorum çünkü uzakta bir şeyi yakında görmek çok keyifli bir şey. Ama farklı şeyler için kullanmayın. Ve yirmi megapiksellik geniş açı, iki megapiksellik de makro kameralarımızı burada görebilirken cihaz üzerinde iki tane turuncu ton ve iki tane de beyaz tonda, yani toplamda dört tane L E D flash'ımız bulunuyor ki çok fazla bir şey. Ve ön kısımda f iki nokta sıfır diyaframında otuz iki megapiksellik bir kamerayı da buraya güzelce işlemişler. Yani kamera anlamında Xiaomi bu cihazı epey bir geliştirmiş. Cihazın çevresine baktığımda üst kısımda mikrofon girişini, infrared teknolojisini görebiliyoruz. Sağ kısma kaydığımız zaman ses kısmı açma ve burada power butonumuzu görmek mümkün. Alta geldiğimiz zaman ise burada hemen size canlı canlı göstereyim. Çift sim desteğiyle geliyor ki cihazda herhangi bir şekilde bir micro S D desteği bulunmuyor ve buradaki sim kartın çevresine baktığımız zaman ise silikonla çevrilmiş. Yani bu cihaz suya karşı korunaklı, su geçirmez demiyorum. Suya karşı dayanıklı bir cihaz olduğunu da eklemek istiyorum. Alt kısma geldiğimiz zaman ise burada bir tane speaker görebiliyoruz. Ben bu cihazda iki tane speaker görmek isterdim. Neyse. Ama ses kalitesi birazdan göstereceğim. Acayip güzel. Yine burada bir mikrofon, Type-C girişimizi ve kulaklık desteği için de üç nokta beş milimetrelik bir jack girişini burada görebiliyoruz ki adamsın. Ya üç nokta beş milimetrelik jack girişini görmek istiyoruz abi. Bunu eksiltmeyin. Şu yakışıklıyı bir çalıştıralım artık. Ve telefonumuz açıldı. Okey. Şuradan güzel bir parmak izi bir okuyucuya bakalım mı? Evet, parmak izini okutmak biraz uzun sürdü. Okuttum ve şu an tamam. Deneyelim mi? Ekranda parmak izi çıkması güzel bir şey. Okey, gayet hızlı. Tekrar deneyeyim. Okey, gayet güzel. Açılardan bir okutmayı deneyeyim. Yani şöyle, şöyle bir okutabilir miyim? Bir bakayım. Yok, böyle okutmadı. Biraz saçma oldu ama şunu okuttu en azından. Tekrar bir deneyeyim. Şöyle, şöyle yapalım.
Okey, bunu da açtı, süper. Parmak izi okuma gayet güzel, hızlı. Yüz tanımaya bakalım bir de. İki boyutlu bir yüz tanımanın olduğunu söylüyor. Okey, şu anda. Okey, tanıdı. Bak hop. Anında okuyor. Bilmiyorum, tik işaretini görüyor musunuz? Açtım, tik verdi, okey. Çat. Abi çok hızlı çalışıyor. Acayip hızlı çalışıyor. Yani yüz tanıma parmak izinden daha hızlı çalışıyor, onu söyleyeyim. Ama ekranda parmak izi okuyucu olması güzel bir şey. Ben seviyorum. Yani aradığım bir şey. Şimdi ekrana baktığımız zaman dostlarım burada altı nokta kırk yedi inçlik bir ekran var ve bu ekranımız Full H D Plus olarak karşımıza geliyor. Burada AMOLED bir ekran kullanılmış. Bu çok güzel bir şey çünkü renk doygunluğu anlamında elimizdeki cihazın sunmuş olduğu renk doygunluğu çok çok başarılı. Ve daha demin de bahsettiğim gibi H D R on destekli altı yüz nit parlaklık sağlayabilen bir ekran olduğunu da eklemek istiyorum. Yani güneşli ortamlarda bunu baya baya rahat görebileceksiniz. Hatta bir deneyeyim ya, dur bakayım. Arkam güneş yanıyor. Hatta tam açıya sokmayayım. Aynen. Şu anda ve kesinlikle o kadar rahat görebiliyorum ki ekranı. Hatta birazcık da çaprazdan vurdurarak size göstermeye çalışayım. Bak, siz de muhtemelen şu anda sorunsuz bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Yani ekran kalitesi olarak gerçekten başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim ve Always On Display teknolojisiyle de geldiğini, yani ekran kapalıyken size bildirimleri gösteriyor ve saati de burada gösterebilen cihaz kapalı bir şekilde size bildirimleri ve saatleri, birçok özelliği burada gösterebiliyor.
Human error. Evolution. This is the future.
Şimdi kamera kısmına geldiğimiz zaman burada yüz sekiz megapiksellik bir ana kameramız var. Bu gayet güzel bir şey ve kullanılan sensör boyutu özellikle çok büyük. Ben burada bir tane fotoğraf çekmek istiyorum. Zaten araya birçok fotoğraf koyacağım. Burada detaylar olarak çok başarılı. Bak şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Detayları gerçekten çok güzel. Dışarıya çıktığınız zaman, özellikle dışarı ortamında, günlük bir ortamda o fotoğrafı yaklaştırdığınız zaman işte yüz sekiz megapikselli bütün detayları çok güzel görebiliyorsunuz. iki x aldığım zaman ise iki x'te belli bir yakınlaştırma yapıyor ama bu cihazın en keyifli tarafı kesinlikle beş x. Çünkü gerçekten beş x kameramız beş megapiksel ama kaliteli bir kamera. Yani kullanılan kamera teknolojisi gerçekten başarılı. beş x'ten ekstra zoom yapmaya kalktığınız zamansa elli x'e kadar gidebiliyorsunuz. elli x'te size elde tutulur bir görüntü sağlıyor. Yani çok iyi değil. Çok uzaktaysanız elli x'te ancak kadrajı aldıysanız çektiğiniz zaman ekrana bakıyorsunuz. Çok net değil, yani bulanık diyorsunuz. Ama çektiğiniz anda galeriye geldiğinizde fotoğrafın o görüntüyü netleştirdiğini görebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yani bu cihazda elli x var ama gerçekten işe yarıyor. Geniş açı lensimize baktığımızda otofokus destekli bir geniş açı lensimiz bulunuyor. Bu da gayet güzel bir görüntü almamıza imkan tanıyor ki özellikle birçok cihaz geniş açı lenste otofokus desteklemezken bu cihazın otofokusla gelmesi güzel bir şey. Makroya geldiğimiz zamansa makroda yine Otofokus desteğiyle bizlere sunulmuş. Yani burada hem makro lensin hem de geniş açı lensin başarılı bir şekilde otofokus yaparak güzel fotoğraflar yakaladığını siz de zaten şu an görebiliyorsunuz. Yani bu cihaz özellikle yüz sekiz megapikselin o sağlamış olduğu çözünürlükle güzel işler çıkartıyor. Ama ufak bir dezavantajımız var. Xiaomi'cim seni seviyorum ama bunu yapma lütfen. dört K'da otuz F P S'lik video kaydı alabiliyor. Yani dört K altmış F P S'lik bir kameramız yok ki bu telefon hakkı dört K altmış F P S'ti. Yani bin seksen p altmış çekerim bana yeter diyorsanız gayet güzel videolar yakalayabiliyor. Yine video kısmında da optik görüntü sabitleme teknolojisi kullanıldığı için video anlamında renk doygunluğu ve kullanılan sensörlerin başarılı bir sensör olmasından kaynaklı bir şekilde çekmiş olduğu video kaydı gerçekten güzel işler çıkartıyor. Gece moduna baktığımız zaman ise telefonla çekilen karanlık ortam görüntüleri oldukça başarılı. Yani görüntüye baktığınızda, zoom yaptığınızda grainlerin güzel bir şekilde temizlendiğini ve telefonda grain oranının çok çok az olduğunu özellikle şu anda görebiliyorsunuz. Ön kameraya geldiğimiz zaman çekmiş olduğu görüntüler gayet güzel. Bir de bokeh efekti yapalım. Ve çektik. Bokeh efektine baktığımız zaman çok güzel. Bak şu anda siz de canlı canlı görüyorsunuz. Kulak çevrem, saç, saçlarımın üstü, çene kısmı, kıyafetler. Bak buralardan hiç yememiş. Bak dikkatli bak. Görüyor musun? Bak canlı canlı bakıyoruz. Bak hiç yememiş. Çok güzel bir şekilde bokeh efektini vermiş. Bokeh efekti anlamında çok başarılı. Telefonda Snapdragon'un yedi yüz otuz G işlemcisi bulunuyor. Bu işlemciye baktığımız zaman sekiz çekirdekli bir işlemci ve bunlardan iki tanesi performans işlemcisi. Geriye kalan altı tane çekirdeğimiz ise ekonomik modda performans sağlayabilen bir nokta sekiz gigahertz'lik çekirdekler. sekiz nanometre üretim teknolojisiyle bu cihazda bulunan işlemcinin dostlarım çok çok az bir seviyede ısındığında özellikle eklemek istiyorum. Buradan çıkıp ekran kart tarafına geldiğimiz zamansa Adreno altı yüz on sekiz G P U'su karşılıyor. Bu G P U'ya baktığımız zaman da performans anlamında böyle bir cihaz üzerinde yedi yüz otuz G chipsetimiz işlemci ve ekran kart tarafında performansı bize tam anlamıyla sağlayabiliyor. Daha iyi bir işlemci olabilir miydi? Olabilirdi ama günün sonuna baktığımız zaman geçişler olsun, kullanım olsun, sunmuş olduğu oyun performansı olsun, teknik performansı olsun bize yaşatmış olduğu geri dönüş bu cihaz için yetiyor. Cihazda beş bin iki yüz altmış miliamperlik bir batarya bulunuyor. Bu bataryayla telefonu kullanmaya kalktığınız zaman dengeli bir kullanımda bir buçuk günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Yani telefonla konuşayım, internete gireyim, ara ara fotoğraf çekeyim, ekran ışığını yarıya alayım derken bu cihaz bir buçuk günü çıkartabiliyor. Şarj olması anlamında elimizde bulunan bu hızlı şarj otuz wattlık adaptör sayesinde bu cihaz bir saat on dakikada tam anlamıyla şarj oluyor. Yani burada batarya performansı olsun, günlük kullanım performansı olsun ve yine şarj etme anlamında bu hızlı şarj desteği gerçekten güzel bir şekilde kendi işini gerçekleştiriyor. Sözümü gerçekleştirmezsem olmaz. Hadi bakalım, ya Allah, bismillah.
Of, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aa, kalbime inecekti az kalsın. Yani hem Gorilla Glass beşi test ediyoruz hem de silikon kılıfı test etmiş oluyoruz. Açıyorum. Hiçbir şey yok. Dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün Xiaomi'nin yeni piyasaya sürmüş olduğu Xiaomi Mi Note on'la karşınızdaydım. Cihazın teknik özellik tarafına baktık. Ekranına baktık. Kamerasına baktık ve cihazın fiziksel formuna baktık. Cihaz gerçekten üst seviye amiral gemisi bir cihaz olmuş. Özellikle buradaki ekran performansı, AMOLED bir ekranla gelmesi ve gerçekten kaliteli bir ekran, kavisli bir ekranla bize göz kırpıyor ve sunmuş olduğu hissiyat çok çok başarılı. Belki çok daha güçlü bir işlemciyle dört K altmış F P S performansı sağlanabilirmiş ama günün sonunda Xiaomi Mi Note on güzel bir cihaz olmuş. Fiyatını şu anda bilmiyorum. Ne kadar fiyatla çıkacak onu da bilmiyorum. Çünkü ülkemizde bunun daha lansmanı yapılmadı. Galiba bu videonun yayınlandığı gün lansman olacak. Ama Mi Note onun fiyatını da hak edecek bir ürün olacağını da düşünüyorum. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha çok sık video gelmesini istiyorsan video like atmayı unutma ve halen de kanalıma abone değilsen de buradan bir yerden abone olabilirsin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.